Aldın mı sen Titan'ı?
Aldım aldım, bende var. Oo, bir de burada süzülünce var ya ne güzel gidiyorsun lan havada.
Marked a location.
Aa şurada adam var.
Marked a location.
Oğlum Titan'da birinci şahıs olunca acayip komik oluyor lan. Efsane oluyor.
Hı hı. Birinci şahıs oluyor mu?
Burada burada.
Watch out!
Oluyor oluyor.
Ha, gördüm. Uçuyorum ben de.
7.
Sağda var çürüm. Geri gel. Ölme.
Bana sıkıyor aynen.
Geri gel. 4 4 4 4.
Az siktir az siktir.
Tependekine vurayım biraz da.
Kanka sen de Titan'a dön de gel. Neredeler?
Ananı sikeyim önümde biri.
Burada.
Marked a location.
SS'i var abi. Vur onu öldürürsün.
Baygın.
Çok iyi.
Marked a location.
Niye böyle diyor ya?
Şuraya geldi biri.
Help!
Lan bu
Onu yapma.
Marked a
Benim şura var.
burada geliyor.
location.
Çatıda.